Nasıl yapacağız? Bu alışkanlığı nasıl kazandıracağız bu çocuklara? İyi dersler çocuklar. Şimdi beni çok şaşırttığınız sınav notlarınızı açıklayacağım. Yasin 0, Efe 0, Samet 3. Tebrik ederim çocuklar. Beni çok şaşırttınız.
Ne demek hocam, geleceğe değer kattık.
Türkiye'de her yıl 20 milyar lira değerinde ambalajı çöpe attığımızın farkında mısınız? Atığına sahip çıkmayanları izleyelim, uyaralım. Çevremize duyarsız kalmayalım. Sıfır atıkla geleceğe değer katalım. Hedef sıfır atık, sıfır kayıp.